Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Burada bir 2 tonluk bir su depomuzu takıldı. Şöyle göstereyim. Bunun montajını şöyle ana su girişi hattından hat aldık. Tabii müşterimizin bir isteği oldu. Buraya bir tane bahçe musluğu koyduk. Şöyle girişimiz buradan. Şuradan bir tane T attık. Şamandıra hattımıza gidiyor şöyle. Buradan punchla da eklendik şöyle. Hiç kesinlikle oynamıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şamandıramızı bağladık. Vanayı kapatalım, ses yapmasın. Görüyorsunuz T buradan girişimizi yaptık. Şamandıraya dolum hattı koyduk. Burada da suyun geri kaçmaması için sular kesildiği zaman devreye girsin diye çek valfımızı taktık. Çek valf biliyorsunuz ok işareti suyun giriş yönüne göre takılıyor. Hem de buradan su geri kaçıp depoyu şişirmesin diye. Şöyle yine bir tane daha T attık buradan. Bu da bu havandırma. Havasını alsın deponun. Akışı rahat girsin diye. Şuraya bir de giriş vanası koyduk depoda çıkış için. Şöyle. Şu şekilde. Kolay gelsin, hayırlı işler herkese.